Maalesef bir kaza haberiyle devam ediyoruz bültenimize. Yeşiltepe Seyran Mahallesi'nde işçi servisiyle otomobil çarpıştı. Feci kazada on iki kişi yaralandı.
İki aracın çarpışması sonucu yaralıların olduğu bilgisi alındı.
Kimse var mıydı serviste?
Yeşiltepe Seyran Mahallesi Çevik Kuvvet Kavşağı'nda meydana gelen kazada servis aracı yan yatarken diğer otomobil ise hurdaya döndü.
Ablacığım hemen şurada tuttu. Bir, bir bayanın bunu
kırk dört S bin yüz on sekiz plakalı servis minibüsüyle kırk dört B T yedi yüz on yedi plakalı aracın çarpışması sonucu kazanın olduğu kavşakta tam bir panik yaşandı.
Kimse var mıydı serviste?
Kimse yok değil mi?
Abi kaza yaptık, otobüs devrildi, bana vurdular. Orada şu anda içinde kimse yok.
Kazada yaralananlar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Emniyet Trafik Şube ekipleri kazayla ilgili araştırma ve soruşturmayı başlattı.